Rükneddin kardeşi Gıyaseddin Hüsrev'e
Canım, hevesin yok mu böyle şeylere?
dediğinde Gıyaseddin Hüsrev
Ben deniz insanıyım. Şimdi Antalya'da olmak vardı. Antalya olmazsa Samsun ve Trabzon'da olur. Bir yandan Venedikli turistlerle tatilimi yaparken diğer yandan Kıbrıs'tan gelen Franklarla ticaret yapardım. Böylece her yönden donanımlı biri olurdum. Gemime bacımı da bindirirdim. Hayaller Antalya, hayatlar İznik. İznik benim sonum olacak.
Der umutsuz bir şekilde oradan ayrılır. Gıyaseddin Keyhüsrev, deniz insanı olduğunu söylüyordu. 1. Gıyaseddin Keyhüsrev zamanında Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait ilk donanma kurulmuştur. Gıyaseddin Hüsrev, Antalya'ya gitmek istiyordu. 1. Gıyaseddin Keyhüsrev Antalya'yı almıştır. Samsun ve Trabzon hayali kuruyordu. 1. Gıyaseddin Keyhüsrev, Trabzon İmparatorluğundan Samsun ve çevresini almıştır. Gıyaseddin Hüsrev hayalinde Venedikli turistlerle tatil yapacağını ve Kıbrıslı Franklarla ticaret yapacağını söylüyordu. 1. Gıyaseddin Keyhüsrev zamanında Venedik ve Kıbrıs Franklarıyla ticaret anlaşmaları yapılmıştır. Böylece donanımlı olacağını söylüyordu. Bununla da ilk donanma vurgusu yaptık. Gemime bacımı da bindirirdim diyordu. Bu dönemde gemi ve kervanlardan alınan baç ve geçiş vergisi kaldırılmıştır. Hayaller Antalya, hayatlar İznik, İznik benim sonum olacak ifadesiyle İznik İmparatoru ile yapılan savaşı Alaşehir Savaşı'nı karşıladık. 1. Gıyaseddin Keyhüsrev, Alaşehir Savaşı'nda şehit olmuştur.